Burası Doğan Ada Park Kooperatifi. Normalde yüz daire olması gereken kooperatif şu anda sadece on sekiz daire tamamlanmış. iki bin on sekizde başlayan kooperatif dört senede bitmesi gerekirken hali hazırda şu anda biten bir daire yok. Tüm aidatlar toplanmış, ödemeler yapılmış. Ona rağmen kooperatif e, atıl durumda. E, ilgilenen bir yönetim yok. E, yönetim de şu anda e, mevcut değil, öyle söyleyeyim size. E, kooperatifin e, yöneticisi vefat etmiş durumda. Şu anda mevcut kooperatif başkanımızın talebi üzerine biz kooperatifin yönetimini değiştirdik. Yönetim değiştikten sonra da kooperatif hesaplarının incelemesini yaptık. Yapılan incelemede eski kooperatif yönetiminin, özellikle kooperatif başkanının e, kooperatif hesaplarından kendi şahsına para aktardığını tespit ettik. Savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Sorgun Cumhuriyet Savcılığında mevcutta soruşturma devam etmekte. Ancak soruşturma biraz e, ağır ilerlemekte. Bizim e, sıkıntımız da buradan geliyor. Üyelerin sıkıntısı da buradan geliyor. E, şu anda sandık şüphelilerin ifadeleri dahi alınmış değil. E, a, hesaba aktarılan para yüz milyon civarı bir rakam. E, tamamlanmamış daire var. Kooperatifin mevcut borçları var. yirmi milyon civarında şu anda mevcut borcu var, ödenmemiş. Eski kooperatif başkanı tüm borçların ödendiğini, tapuların üyelere teslim edileceğini söylemesine rağmen e, herhangi bir girişimi olmamış, tapular teslim edilmemiş. Bir daire birden çok kişiye satılmış. E, onlarca belki yüzlerce mağdur oluşmuş bir daire üzerinde konuşacak olduk.
iki bin yirmi beş yılına kadar haksız kazanç, sebepsiz zenginleşmeden dolayı mahkemeye verdik. Yalnız bu mahkeme çok yavaş ilerlediği için biz çözümü de işte böyle sosyal medyalarda, televizyonlarda aramakta bulduk.
İki aylık düğünü oldu, altınlarını bozdurdum, komple getirdim buraya yatırdım. Ondan sonra onun adı nedir? Şu kadar daha para verilecek dedi, verdik. Artı onun adı nedir? Bacanağından kaç gram altın aldı? yedi yüz milyar buraya tam para ödedi. Kanaatin olsun, şimdi o çocuktan bile alamıyorum, kendi cebimden ödüyorum paramı.
Benim mağduriyetim, ben kooperatife ilk açıldığında üye oldum. Sonrasında kooperatifte kura çekilişi oldu. Beni kura çekilişine davet etmediler. Şu anda benim adıma herhangi bir kurada daire gözükmüyor. bir milyona yakın ben para ödedim, mağdurum.